Peki estetik müdahalenin trendi var mı? Yani böyle bir dönem sadece dudak için, bir dönem yanak için. Böyle şeyler var mı?
Maalesef var.
Neden?
Maalesef var.
Neden?
Şöyle var. Şimdi Amerika bu tarz bir pazarı çok iyi yönetiyor. Yani öyle. Çok güzel. Sen çok güzel anlayacaksın şimdi, izleyicilerimiz de anlayacak. 80'lerde, 90'larda ya da 90'larda çok güzel olduğu için top modeller olurdu.
Tamam.
Zaten güzeldiler bu kadınlar ve top modeldiler işte.
Tabii. Aynen.
Heidi Klum'lar, işte Claudia Schiffer'lar, Cindy Crawford.
Cindy Crawford'la.
Şimdi evet fiziği var ama yüzü hoş.
Tamam.
Bu yüzler yapılıyor. Belli estetik oranlarla hoş, daha çekici, daha böyle fotojenik hale dönüştürülüyor. Bu bir pazar oluşturdu. Filanca dudağı, falanca çenesi, filanca burnu gibi bir estetik trend.
Zaten hayatımızın bombası Kardashianlar değil mi? Onlar ne yaparsa biz haftasını onları yaptırmaya başlıyoruz.
Evet, evet. Bu da bir estetik trend yaratıyor. Bence maalesef, çünkü tam o zaman ona özenerek onu yaptırmak istiyorsun ama sana uygun değil. Ya da şart mı?
Zaten. Zaten.
Çünkü Kardashian o görüntüsüyle bir marka. Yani o bir marka, takdir ediyorum, ayrı bir şey. Ama sen bunu niye istiyorsun? Bu senin hayatına hiçbir şey katmayacak.
Zaten bu sizde, sizin için yani anlayamadığım tek şey fotoğrafla gelip bunun aynısını istiyorum.
Evet, evet, evet. Artık hani 22 sene geride kaldığı için bu tarz istekleri ben geri çeviriyorum.
Müthiş bir şey.
Ama daha çömezken, daha gençken herhalde debelendiğim oluyordu.
Tabii ki. Haklısın yani ne yapabilirsin ki?
Yani bir şeyler yapmaya çalıştığım oluyordu. Ama şimdi çok net bir şekilde, ama artık benden hastalarım böyle şeyler istemiyorlar. O yani ne yapıyorsan o yönde sana geliniyor.
Tabii.
Hangi frekanstaysan, ne yapmak istiyorsan, ne yapmaktan keyif alıyorsan hastalar da sana onun için geliyorlar. Bu biliyorsun aynı frekanslar birbirini buluyor.
Kesinlikle. Geçen senenin trendi neydi?
Son 2-3 yıldır en önemli trendlerden birisi çene. Jawline hattı. Çene. Çene.
Ha, bu meşhur jawline.
Keskin köşeli erkeksi çeneler bütün kadınlarda mı olmalı? Tabii ki hayır. Model yanağı, elmacık kemiği ve çene.
Ne bu böyle buradan bir şey mi? Ne yapıyordu? Tam söylesene böyle mi?
Doğru, doğru. Yani bu çizginin özellikle kulak önünden aşağı doğru ona inen çizginin keskin olması, çene köşesi dediğimiz köşenin çok keskin olması aslında maskülen yani erkeksi bir ifadedir ve çene ucunun sivri ve ileride olması. Bu yapısal olarak böyle olabilir. Ama daha yuvarlak bir yüzse, daha kalp şekli ise böyle olmayabilir, olmasına gerek de yok. Yani bu bir güzellik kriteri değil ama trend.
Bu sene ne öngörüyorsunuz 2024?
Dudaklar inanılmazdı geçen sene. Ondan önce 2 yıldır çeneydi. Dudaklarda da çok büyük dudaklar trendti. O da çok büyük bir sıkıntıydı. 2024'te artık yatırımlar ön plana çıksın istiyorum. Trendlerden daha çok. Ama Yok yok, benim şimdi öngördüğüm, direkt söyleyebileceğim bir şey yok.
Ama var bir gelen, o ne?
Gözler, gözler.
Yok mu?
Tamam söyleyeyim.
Ne yapacağız gözlere?
Çekik gözler.
Ceyda, ben hiç sevmiyorum. Söyleyebilirim değil mi dürüstçe?
Evet.
Yani şu kaşın buradan yukarı doğru çekilerek böyle durması güzel bir şey mi?
Ya saçını toplayınca oluyor. Çok da şey etmeyin ya. Şuradan saçınızı alıyorsunuz böyle yapıyorsunuz hop diye çekiliyor.
Ama
İki tane toka tak sakla.
yani
Bizim televizyon taktiğimizdir yani bu.
bir kadının kaşında kavis olmasının ne mahsuru var? Ya bu kavis olması güzel bir şey değil mi?
Olmazsa evet.
Evet, son trend yani yükselerek giden konu bu.
Ne böyle kaş ve böyle göz mü?
Göz, evet, badem göz denen konu.
Ana.
Trend böyle, bu burada gidiyor yani, yeni trend de bu.
Çok güzel.
Ben kongredeki yeniliklerden bahsedeyim.
Lütfen.
Eksozomlar.
O ne?
Çok güzel bir şey. Bu kadar.
Ben galiba bunu seveceğim.
Bunu seveceksin.
Ne bu?
Eksozomlar aslında kargo bileşikleri. Bütün hücrelerin dışarıya salgıladığı, diğer hücrelerle iletişim halinde olduğu sinyalci kargo bileşikleri var. Basitçe kargo diyoruz biz bunlara. Eskiden çöp zannediliyormuş. Hücrenin çöpü çöp falan değil.
Şaka yapıyorsun. Çöpü kargo diye onurlandırdınız yani.
Çöp falan değil. Onurlandır. Çünkü her hücrenin dışarıya gönderdiği kendine ait bir takım faktörler içeren bileşikleri var.
Tamam.
Kök hücrelerinde dışarıya gönderdiği büyüme ve yenileyici faktörler içeren kargo bileşikleri var. Bu kök hücrelerden elde edilen kargo bileşikleri eksozomlar ayrıştırılıyor, yenilemek, tazelemek ve iyileştirmek istediğimiz bölgeye enjekte ediliyor. Mezoterapinin bir formu gibi ama çok anlamlı.
Güzelmiş.
Evet, lekede özellikle çok endike, izlerde çok endike, striye çatlak gibi durumlar. Yani aslında hani mutlaka güzellik estetik tedavide de kullanılıyor tabii ki, eklemlerde gibi.
Tabii.
Ama bu da çok yükselen bir konu. Bu kargo bileşiklerini konuşacağız. Bu eksozomlar gelecek.
Aslında zaten tedaviye yönelik yapılan müdahalelerin kıymeti önemli. Biz onu atladık. Botoksta da kafamız karıştı. Yani botoks başka bir şeyin tedavisi için kullanılıyordu.
Ayrı bir şey. Evet, evet, doğru, doğru.
Başka bir güzellik unsuru gibi oldu.
Evet, öyle oldu. Seneler önce aslında nörolojide hem yüz felcinde hem de spazmlarda, tutulmalarda o kası rahatlatmak ya da yüz felcinde asimetriyi azaltmak için kullanılırken mimik kırışıklıklarını durdurduğu için kırışıklıkları açtığı fark edildiğinde başka bir sektör karşımıza çıkmış.
Evet. Evet.
Toksin uygulamaları artık onay aldı, yapılıyor, kullanılıyor. Herkes mi yaptırmalı? Hayır. Herkes yaptırmasın, sorun değil.
Zaten niye herkes yaptırıyor? Gerçekten birbirine benzeyen bir sürü kadın mı oldu?
Oldu. Yani keşke birbirimize benzemeden kendi güzelliğimizin farkında olsak. Ama o kadar değişmek istiyorsak, o kadar aynı forma girmek istiyorsak altta başka bir sorun var. Yani başka bir şey eksik.
Kendimizle ilgili, hayatla ilgili. Çünkü hayatta var olduğun yerde 3 ana konu var. Mutlu ve dengede olmak için. Özel hayatın var, iş hayatın var, hobilerin var. Bir şeyler yok. Mesela bana gelen hastalarıma ben çok şey anlatıyorum. Stres yapma diye bir şey yok. Nasıl stres yapmayacaksın? Orada stres var. Nasıl yapmayacaksın? Stresi nasıl yönettiğin ve bunun karşısında kendine ayırdığın vakitle ona karşı işte bardağın o dolu kısmını, değil mi, nasıl boşalttığın önemli. Orada hobiler işin içine giriyor. Kendinizle bu kadar ilgileniyorsanız, yüzünüz, kaşınız, gözünüz takıntı haline geldiyse hayatınızda kendinize ayırdığınız, kendinizi iyi hissettiğiniz süreler eksilmiş demektir. Hobiler en güzel tarafı işin doğrusu. Ya da işte ne bileyim fark etmez. Dans etmek, seramik, her şey fark etmez. 15 dakika bile olur. O aynı ilaç dozu gibi tekrarlayarak yapıldığında senin kendinle bağını güçlendirip bu kadar takıntılı olmanı engeller.
Evet, biraz.
Başka türlü de yönetemiyorum ya da bir psikoloğa ya da psikiyatriste danışmasında söyleyebiliyorum.
Zaten çok fazla artık kendiyle uğraşınca orada dediğin gibi psikolojik bir sıkıntı var demek oluyor ya da bir sevilmeme hali varmış gibi geliyor bana.
Bir de ünlü olmak adına yapılan çok acayip girişimler var.
Hmm.
Çok uç.
Aa, geçen gün gördüm sosyal medyada elmacık kemiği. Korktum. O ne diye ben zannettim bir film karesi, korku filmi bir şey.
Değil, değil,
Yani plastik makyaj yapıldı zannettim.
değil.
Meğer ameliyathaneden çıkmış çekmiş o fotoğrafı.
Evet, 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 evet. O kadın onu kendine özellikle yaptırıyor dikkat çekmek ve ünlü olmak için.
Ay, gözümün önüne geldi şimdi.
Evet, evet.
Neden?
Ama herkesi korkutuyor.
Evet.
Yani bilmiyorum neden. Yani benim açıklayabileceğim bir şey değil.
Ama bir doktor da bunu niye yapıyor?
Neden yapar?
Ne yapsın tabii orada, ne bileyim ben.
Yetişkin insan yani.
Evet.
Kendi karar vermiş, yapmış deyip söyleyecek bir şey kalmıyor ama korkunç bir görüntü. İşte orada başka bir sıkıntı var ama söyleyecek bir şey düşmüyor tabii bize.
Kesinlikle var.